Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in sevdiğimiz oyunlarından bir tanesi olan Gates of Olympus'tayız ve 4000 liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya geldik. Dedemizin ellerini öpmeye geldik. Haydi benim güzel dedem, canım dedem, gönder X'leri bakalım keyfimize. 6 ile başlatsam bizi çok tatlı olurdu. Ama 4 de olur. Hiç sıkıntı yok. Bir 4 daha 8 ile başla dedin. Eyvallah dedem. Eyvallah. 2'yi de alaydık iyiydi ama. Oy, 7'de kaldı taçlar. X alabiliriz. Dedeciğim buraya da at be. Adamsın. Sen adamsın. 11x 10 spin kala. Hiç fena değil. Hiç fena değil. 10x nice. Sarı yeşil bir şey. 21x 8 spin. Oo, geliyor musun? Geliyoruz mu? Geliyoruz mu? Kötü. 3x güzel. Sarı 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 düştü. Sarı düştü oraya. Yeşiller de var. Çok tatlı. Oy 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 oy. Ne diyorsun? Ne diyorsun? 30x. 600 lira güzel. 30x 4 spin kaldı. Dedeciğim bir kere daha be. Şu 30'un ekmeğini bir banalım şöyle ekmeği be. Bak. Bir spin boş. Güzel. Devam. Dedem 600'ü sevdiyse 600'den devam abi. Bakalım bu nasıl olacak. 3x ile başlayamadık bu sefer. 7 ile başlayamadık. 3 aldık ama okey. Büyük x'ler kaçırdık. O biraz kötü oldu. Bravo dedem. 6 7 bu biraz kötü geçiyor da. 3x daha olur ama hep 3 3 3 alıyoruz. Aldı sana dedi bir 5. Lacivert kupa var mıdır bir tane? Olur mu hiç? Hiç olur mu dedem? Abi bu nasıl yedi ya?
Semboller 7'de kalıyor ya. Deliriyorum. Dedem verdim maksimum 30 bin aldık uzadık, hadi sendeyiz. Hadi sendeyiz. Hadi sendeyiz. Hadi dedem sendeyiz. Boş. Ekran patlamadı bile. Dördüncü de öyle. Artı 5 geldi. X at lan bari. Hani X at bari de X'le başlamış olalım. Dedem bunu beğenmedi, dedi ki bir daha. Bak bu sefer X'le başlattı. Bir tane pembe yüzük alabilir miyiz? Alabilsek. X. 8 gitme. 8 gitme. 8 gitme. Okey. Hadi dedem. 5. 10 aldık. Tamam. 10 aldık. 10 aldık. 10 aldık. Sakiniz. Tamam okey. 14x 9 spin. Geliyor muyuz? Evet dedem. Gönderdim X'i. Harikasın. Gönder. Müthişsin sen. Hem de 5. Çok tatlı. Olur. Olur benim dedem olur. Bütün kupalara ulaşsak yıl olur da çok zor. Al bunu da be güzel. Sarılar da geliyor. 3 daha yakışır. Başka bir şey yok. Büyük sembol patlatamıyoruz ama buna da şükür. Devam. 31x 3 spin. Hadi lan. Dede bir şov be. Okey. Okey devam. Dede beni X'le başlatama ya.
Aa, çok kötü. Çok kötü gitti bu. Neyse yarısı çıktı gene ya. Kötünün iyisi diyelim. Ah. X at. Dede X'leri buraya atman lazım işte ya. 0x direkt 0 gitti. Direkt 0x ya. 54 lira az oldu be sanki. Bir 600 daha hadi. Evet at işte buraya. Mükemmel bir başlangıç olsun bizim için. Ya dede. Buraya. Sağlam büyük bir X. Hadi be. Olur tamam. Fena değil. Fena değil. Fena değil. X at. X at moruk. Adamsın. Sarı gelsin.
Kırmızılar gelir mi? Pembe yüzükler gelir mi peki? Mavi gelir mi peki? Başka bir şey bulamadım. Oğlum ne güzel X attı be. Ne güzel X attı be. Nice. Süper. Süper. Daha da 7 spin var. Hadi ya. 19 X'iz. Sarı X. Off X at. Nice. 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 Okey. Al bunu da. Adamsın. Sarı. Of of of. Yüzükler be. Yüzük mü be? Kum saatleri mi be? Kum saatleri mi be? Lan bir tane düşsene be. Bir tane düşsen öptüreceğiz oraya var ya. Güzel. Devam. Daha bir spin var hadi. Aldık bunu da. Mor da geldi bu arada. Yeşiller belki. Sarı da olur anam. Yeşil de olur. Tamam. Çok güzel olur. 30x. Çok güzel. Son iki spin. Gene yap bir numara. Ah son ayak. Gider ayak. 5500. 1500 kârdayız. Ben burada duracağım. Sevgili dostlar, izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay abi.